Evet arkadaşlar, İ K V kanalından selam ve sevgilerle yanımda Pavner Team arkadaşımız var. Onunla anlaştık. Kraliçe şeyden sonra, Kraliçe Tırtıl'dan sonra anlaştık. Fanatik'e gidelim kasalım dedik. Evet arkadaş çok iyi vuruyor bu arada. Zenze arkadaşımız da yardım etti sağ olsun. Böyle boş boş kasacağız arkadaşlar. Sağ olsun var olsun beni yalnız bırakmadı. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi biraz önce biraz önce ikimiz aynı anda öldük. Aynı yaşıtmışız zaten arkadaşlar beraber. Aynı öldük beraber. Aynı şekilde öldük. Aynı şekilde vuruyoruz. Yani hasarlarımız aynı. Her ne kadar pantolon eksikse arkadaşımızın. Gelmiyor galiba. Arkadaşlar birisi de ayakkabı satıyormuş. Bakır Ezer Planı Ohum modeli seramik lefa ayakkabı. Yani bir T'ye satıyormuş. Anlaşabilirsek, yani pazarlık yapacağım biraz. Anlaşabilirsek arkadaşlar alacağım inşallah. Bakır Ezer de çok lazım bana. Ne zamandır elektrik büyücü olarak gezmiyorum. bir T'ye satıyormuş arkadaş. Yani biliyorsunuz arkadaşlar, oyunda herkese karşı pazarlık yapıyoruz. Maalesef pazarlığı kabul etmiyorlar. Yani yirmiye mi bile esirgiyorlar.
Neyse ben şey yapayım. Elektrikle dolaşayım mı ki? Ya birisi bir T'ye satıyormuş, sekiz yüze de cevap vermedi. dokuz yüz elli M yazdım bu sefer. dokuz yüz elli M'e de istemezse, dokuz yüz elli M'i de geri çevirirse artık başkası olsa bir T'ye satmaz. Bu benim alacağım ayakkabıdan. Evet arkadaşlar, bu arada arkadaş kabul etti dokuz yüz elli M'i. Ya arkadaşın kabul ettiğini sandım ama satmış ya. Anlaşıyormuş demek ki ben yazışırken. Çok ürkütücü ya. Çok üzücü bir de. Klan savaşlarında evet kutup rüzgarı önemli olabilir. Kutup rüzgarı tılsımı. Arkadaşlar kardeşimle yan yana oyun oynarken sohbetler falan konuşuyoruz. Ben yemek yiyeyim diyor. Yemeğe gidiyormuş. Evet arkadaşımız gidiyormuş. Kamera arkasında çok takıldık. Neredeyse on, neredeyse yirmi yirmi beş dakika falan sürdü kamera arkasında. Arkadaşımız tam gidecekken iki tane fanatik usta kalktı. Onlar fanatik ustalar biraz şey yaptı bunu.
Meş yavaşlattı gideceği yere. Her neyse ben de fanatiklerde kasmaya devam edeyim. Arkadaşımız gitse de yine güzel, yine de güzel para geliyor onun için. Arkadaşımız gitti. Yalnız kalınca da ya, bir de yalnız kasınca hiç iyi olmuyor maalesef. Şu Zenzi'yi gruba alak bari. Grup atak diyecektim. Yalnız gruptaymış. M bir'le de iyi kasılıyor. Evet arkadaşlar, ben de daha kasmıyorum. Can sıkıntısı oluyor biliyorsunuz. Kastıkça para geliyor sadece. Bu kadar. Hiçbir şey olmuyor. Yani boş boş kasıyorsun böyle. Sadece para kasabiliyorsun. Başka bir şey yapabildiğin yok. Ondan sonra arkadaş da yok yanımızda. Arkadaş bulunca geri dönerim mi hiç bilemiyorum. Neyse arkadaşlar, bu kadar artık. Benden bu kadar artık. Diğer videolarda görüşmek üzere. Selametle. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Bay bay.